Ya bu tecrübeli ustanın yevmiyesi hey, yakacak bu İslam'dan Bahattin'i ya.
Ya 65 yaşında adamı çalıştırıyorlar kardeş.
Ha, sen yevmiyeyle mi çalışıyorsun hem de götürürsün mü?
Ne yoğumesi ya?
Ha?
Yoğumeyle çalışıyordu kalmadı ya.
Aha. Aha topu yuvarladı adam.
Dikkat et.
Ha. Ha, takıldı oraya. Vur abi bir tane. Şimdi Bahattin'le mi sen anlaşacaksın? Nasıl olacak bu ya? Ama çok kayna çivi vuruyorsun ya. Oo, o kadar çivi bu taşır mı bu şey ya? Heh. Mustafa. Alo usta. Sen bu İslam ne hain kazıkladın ki?
Aa, İslam beni kazıkladı.
Böyle tecrübeli, yüksek yevmiyeli usta çalıştırıyorsun.
Ustalar daha.
Nasıl kurtaracaksın sen bu işten?
Yok, zarar etti bunu.
Ha?
Ha? Daha da kes ha, bıçak oraya değilsin. Ama stop.
Tayyip ha bu soğuğa. Ha bu da neydi ya?
Var mı Ahmet?
Heh, aha.
Hasan kafaya kadar çıksın da.
O zaman götü komple çıksın dönsün.
Komple abone koyalım, abone inelim, abone gidelim de.
Ama öyle
Nasıl?
Ha, ablaları kesmemiz lazım.
Nasıl dedi? Ha bu inelim, ha böyle çıkalım, ha böyle inelim.
Ha.
Hakikaten bu kadar yol şaşırır da ya.
Kaç orası?
Ha.
Güzel al.
Ne kadar oldu bakayım.
6.
Ha?
Mehmet, senin bitti mi?
Ali Usta'nın evi kaldı helikopterlerin altına ya. Ha? He, burası. Oo, bayağı olmuş ya. He.
Ya şuna doğru ha.
He.
Ha öyle git.
Aşağı, yukarı.
Elini dokunma, elini ters.
He bir tarafa.
Ne şunu?
Yok o da bir şey olmaz.
Ha.
Öyle yapalım.
Ha, Tayyip ha burası var ya. Uçurtma uçurma yeri ha burası ha. <laughs> Aha, ne oldu? Vaz mı geçti?
Hasan.
Ha buraya ısınsak Tayyip ya. Heh.
Bu omuzu çivi.
Aa.
Böyle tamam mı?
Tamam.
Yok yok o işin değil. Ne bileyim.
Hepine ben bunu açayım.
Yok.
Bir dakika çok gitme aşağı.
Yok yok ben tamam dedim. Ha burada. Bir çek ver onu çalışın. Gel. Tamam.
Çak çivi.
Ha bunu abiye bir çek. Abiye bir.
Heh, bir çay çivi çak ona.
Aa çek oraya iki tane. Aha tam omuza yakın.
Bu soğuğu ancak çiviyle olur zaten.
Bir tane de ben tarafa çek.
Tamam. Ha. Şimdi o tarafı yapıştır.
O tarafı yapıştır. Bir de eğildiğim zaman nefes alabilsem Ahmet Hoca.
Aha.
Yedirtme bizi.
Yedin mi yoksa? Aha. Oo.
Aman ipini.
Al. Al ipini.
He, ola bağlanı, bağlanı. Bağlanı bakayım nasıl bağlanıyor. Ali Usta bağlayaydı kendini, siz bağlamayasınız. Boğazından, boğazından. <laughs>
İyi alayım.
Gıdıklama, gıdıklama. Gülecek, düşecek aşağı. Ha.
Bas bir kadar tamam.
Ha, nereye tutuyor? Tutuyorsun değil mi?
Ha böyle tut.
Ha.
Oraya bir yapışıyorsun. Şaban. Yok kesmedim. Şimdi oradan o abi yapış aynı öyle bir celalım oraya ondan sonra kesilecek. Sağ sağlam korkun ben şey. Ellerimi ipten caydırmadım.
Ha, hadi az da, az da ipi ver, az ip ver.
Ha dur korkma.
Ula hakikaten düşecek aşağıya.
Ola bu. Of.
Şimdi Şaban getir atın epey üç oraya şimdi. Ben tutacağım adını ver. Size ip lazım değil şimdi.
Yok yok yok.